Ah, selam. Buraya uzun süredir gelmemiştim ve sizleri özledim. Ah.
Ah, amaçsız videolar. Çirkin bir ucube olduğumu kanıtlamak için bunu yapmam gerekiyordu. Şimdi sorunlarım var. Sorunlarımla ilgili çözümler bulmaya çalışıyorum. Hayır. <laughs> Çok saçmaymış bu. Bir insan neden bunu kendine yapar? <laughs> Mesela bir konu belirleyelim. Diyelim ki seçim gecesi. <laughs> Ay, bunu uzun süredir yapmıyorum. İzleyici kitlemin kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ya da nasıl videolar beklediği konusunda. Ama aklımda fikirler var. Vaktim var. Bunları harekete geçirecek arkadaşlarım yok. O yüzden böyle odasında telefonunu açıp deliymiş gibi davranan biri olmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.